Görüntüler, annenin bahsettiği görüntüler bir ekranlara gelsin.
Mekanda dayak yediğine dair kamera kayıtlarını da çıkarın efendim.
Tamam.
Mekanda da dayak yedi.
Gelsin ekranlara lütfen.
Ben
Adamlar aradı.
Şimdi elin neden kırıldı? Yüzündeki o morlukların nedeni ne?
elim kırık değildi orada, çok ağrıyor diye yarım alçıya almışlardı. Onu anlatıyordum az önce.
Cansu, elin kırılmadan ya da çatlak olmadan, bir şey olmadan
Masal oradaydı. Yoktu. Ben sadece hastanede çok hani zaten röntgen fotoğraflarını çıkarttırabiliyoruz o şekilde. Çok fazla elim ağrıyor dediğim için en son dediler hani o zaman şimdilik yarım alçıya alalım sonra ortopediye çık dediler.
Hastane raporlarını isteyin Didem Hanım.
Getirdim ben.
Didem Hanım bir de
şunu söylüyor, mekanda kızını çok fazla, çok fena dövüyorlar, gel kızını kurtar demişler.
Ben mekanda bir kere bir bayanla
evet Didem Hanım
Ya soru sordum, alayım yanıtını.
kavga ettim.
Ha.
Bir kere mekanda bir bayanla kavga ettim. Annem geldi.
Tamam.
yalan söylüyor.
Cansu sakinleşmiyor İlker. Döv Cansu'yu.
Yalan söylüyor.
Dediğinde İlker abla vurmakla olmaz.
Yalan söylüyor.
İyi misin sen? Dedi.
Oradaki bütün herkes bağlansın, yalan söylüyorsun.
Evet bence de bağlansınlar da insanlar diyor ki bizim ailemiz var.
Bağlansınlar, herkes bağlansın, yalan söylüyor.
Yoksa herkes bağlanıp seninle para
Didem Hanım
Ama bir şey bak, bir şey söyleyeceğim Yasemin, bir şey söyleyeceğim.
karşılığı neler yaptığını anlatacak.
Şimdi bak, haklı olabilirsin.
ama iftira atıyor, yalan söylüyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama kızın cümle kurmadan kızının kelimesinin üzerine yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ya bir anlatsın, kendini ifade etsin, bir konuşmasına izin ver. Ya Yasemin'ciğim böyle olmuyor ki, yayın yapamıyorum ve ben onu hiçbir şekilde anlamıyorum. Bak, yalan söylüyor olsa bile kızına böyle yardım edemezsin. Konuşturmuyorsun. Yakınlaşman lazım kızına. Kızını itiyorsun.
Ben ona ne kadar yakınlaşsam o
Ya
Ben senin yakınlığını
ittiriyor.
müsaade et.
İftira.
Bak şu anda yanımızda, güvende.
istemiyorum.
Sen benim kapıma yine gelirsin. Hani nasıl Mehmet senin sene sen halin yine öyle geleceğim benim kapıma.
Ölürüm. Evet o halde kocama vermeye kalkmıştım beni.
O zaman o kapı sana kapalı işte.
Zaten kapalıydı ki o halde beni kocama vermeye kalkmıştın ya.
Ha. Aha. Aha. Pepetle baktım seni.
Evet sana geldim yardım istemeye geldiğimde sana aradın adamı gel karını al buradan ölüsü gelmiş diye.
Aha. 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 Namkör. Aylarca baktım seni. Adamı öldürdüm dayaktan senin yüzünden. Namkör. Namkör.
Öldürdün de dava dosyaların nerede?
Namkör.
Benim dava dosyam var çünkü dayak yediğime dair.
Bir saniye, baban şu anda telefon hattındaymış Hasan Bey. Senin de eski eşin. Hasan Bey merhabalar.
Bir daha arayın kendisini. Yasemin şunu, Yasemin diyorum pardon. Cansu şunu hiç merak ediyorum. Yani annenle ilgili hiç böyle dün anneler günüydü mesela.
Yok, güzel bir anım yok.
Hiç anneni şey hatırlamıyor musun böyle sevgi?
Bana anneler günü kutlamama izin verdi mi de ben onu hatırlayayım. Ben anneler gününde iki kızımdan da ayrıydım.
Sen masalı dövdürürsen ayrı kalırsın tabii ki.
Hangi anneliği? Annemi anneler gününü kutlayacağım onun.
Dövdürürsen hem kendine hem otizmli çocuğa dayak attırsan ayrı kalırsın. Sana yalvar bana ver ben bakayım diye.
Sız kalırsın.
Bir dakika.
Kapandın mı?
Namkör.
Lan yalvarıyordum be al çocuğu
Bir saniye.
Namkör.
Cansu diye.
Namkör.
Bir dakika, senin taciz edilmen annen sessiz mi kaldı?
Beni dövdü.
Yalan söyle. Ne?
Az önce de anlattım.
O kadar çok bağırıyor ki anlamıyorum dediklerinizi yani.
Ne yapmış?
Önder vardı ya kaçtığın sevgilin, hatırlarsan. Bana böyle okul bahçesinde kitaplarımı yırtıp beni dövmüştü ya iftiracı diye.
Yalancı köpek. İftira.
Değil mi?
Namuslu, biz namussuzuz.
Annem 30 yıl, evet annem 30 yıllık pavyonda çalışıyor.
10
He?
gün sonra biz namussuz.
Evet. Senin
Aha. Biz namussuz.
Bir saniye. Yani lütfen evet ona dikkat eder misiniz lütfen? Her zaman değil, rica ediyorum. Hasan Bey telefon hattında mı şu anda babası Cansu'nun? Cansu peki şunu merak ediyorum. Annem bu kadar problemli bir insansa ve sana bu kadar kötülük yaptıysa baban nerede? Babanın yanına niye gitmedin?
öz babamı tanımıyorum ben. Hayatımda 3 kere gördüm.
Tanıyor.
Hasan kim peki?
Üvey babam, kardeşlerimin babası,
Hamileyken gittin ya.
Ha
O
beni büyüten insan.
kardeşin.
büyüttü, o büyüttü.
Senin öz baban kim?
Ali Usler.
İstanbul, bilmiyorum artık Ali Erol mu?
Arnavutköy'de oturuyor.
Ali Usluer.
Evet, Arnavutköy'de oturuyor.
Ali Usluer babanı...
6 aylık bebekken ayrıldım ben onunla.
Bir dakika lütfen. Hiç babanı tanı.
7 yaşında bir gördüm, 14 yaşında bir gördüm.
Tanıyor.
Bir de en son Masal 6 aylık hamileyken gördüm. Başka da görmedim.
3 kez gördün hayatın boyunca.
Evet, hayatım boyunca 3 kez gördüm.
Peki sana yardım edemez miydi? Ya da Hasan baban sana yardım edemez miydi?
Hasan, ya babam hani bak özünde çok iyi bir insan. Beni o baktı. Annem kaçıp gittiğinde 1,5-2 yıl ben o adamın yanında kaldım. Bana bir kere sesini yükseltmiş insan değil ve her zaman söylerim.
Ne kadar yalancı.
Öz babam istesin bir bardak su vermem.
Seni yalan makinesine bağlasalar patlatırsın onu.
Üvey babam için sen patlatırsın onu. Üvey babam için canımı veririm
Hepsi yalan mı? Bir
Yemin ediyorum yalan.
diyordum.
annemi konuşsun rahatlasın. Senin kızının dediği her şey yalan mı?
Didem Hanım hepsi yalan. Herkes bağlanabilir. Ben Cansu'ya nasıl düşkün bir anneydim. Bütün millet, bütün Çorlu, Tekirdağ biliyor. O 3 kere evlendi, 3 kere kaçtı, hamile geldi yine kabul ettim.
3 kere evlenmedim.
3 kere düğün yaptım Didem Hanım ben.
Ben 2 kere evlendim.
Adamlar buna, kocaları buna sahte bilezik taktı. Ben 10'ar tane bilezik taktım. Aldı sattı kocasına verdi ertesi günü.
Sattım. Pazar arabası aldık. Pazarcıydı ya benim kocam, hatırlatayım.
Didem Hanım. Ondan sonra geldi başka biriyle kına gecesi yaptı, ben yaptım.
Hepsini ben yaptım.
Ama en son Abdullah'lı bu en son kocasıyla senin yanına gelmişler Çorlu'da.
Evet.
Sen bir tam kaynanalık yaptığın için eşiyle arası bozulmuş.
Yalan söylüyor efendim. Abdullah aldattığı için, eski sevgilisini eve getirdiği için kendisi, evet.
Cansu mu getirdi?
Abdullah da buna göz yummadı. Ben Abdullah o yüzden gitti. Abdullah da iftira attı. Abdullah da bilmem nelerde dedi. Abdullah öyle bir mahkeme açtı Abdullah. O şekilde boşandı.
Bir saniye. Tamam bir susarsan artık ben biraz...
Abdullah'a bağlayın.
Tamam biraz susarsan artık ben Cansu'yla konuşmak istiyorum.
O bağlanamaz. Karısı istemiyor bağlanmasını.
Abdullah'a bağlayın.
Cansu'cum. Yani bu kadar çok olaylar olmuş, hiç hata yok mu sende?
Yok, o sütten çıkma kaşık.
İlla ki hatalarım var. Ama hani bunları hak edecek hatam yok benim.
Hı hı.
Peki sen
Veya ben zorla alıkonulmuyorum veya ben annemle birisi baskısıyla görüş. Ben istemiyorum bu kadını hayatımda. Ben çocuklarım bu kadının hayatına bulaşsın istemiyorum.
annen senin Çorlu'daki mekanda çalışmaya devam edersen eğer can güvenliğinden endişe ediyor ve öldürüleceğinden korkuyor.
Evet
Lütfen.
Kendisi, siz zaten ekibiniz dinledi. Kendisi beni ölümle tehdit ediyor mesajlarda.
sen bana yazarsan ben de sana yazarım.
Ekibiniz dinledi bunları.
Sen kızını ölümle mi tehdit ettin?
Ay, o bana dedi
Sesli mesajı var.
Didem Hanım şöyle şöyle dedim.
Ha, kabul ediyor.
Kendisi bana çocuğum yurda alındı. Yurttan alamazsam seni öldüreceğim. Sen dedim benim kapıya gel seni bak.
Sen ben
Dedim.
boynumdan koparılırken neyi biliyorsun sen?
Ya. İlkay'ın yüzünden oldu.
He?
Bak beni cinnet geçitti.
Senin yüzünden.
Küfür yok.
Araştırmam var. Dokunmadan
Oldun. Onu tercih ettin o çocukları.
Yasin.
uzak olan bir hayatı tercih ettim. İstemiyorum. Sonu ölüm de olsa
Edebilir miyim? Biz şu anda mekanda yayın yapmıyoruz. Anladın mı? Burası bir stüdyo.
o alışkın öyle yerlerde kendini reklam etmeye.
Mekan değil yani. Üslubuna dikkat eder misin Yasemin? Şu anda mekanda değilsin. Konsomatrislik de yapmıyorsun. Kızınla konuşuyorsun. Allah Allah ya. Sinirlendirme beni. İki lafından biri küfür. İki lafından biri kötü cümle. Bunlarla sonuç alamayız Yasemin. Lütfen aklını başına toplar mısın? Bak kızın şu anda sağlıklı belki düşünemiyor. Yardımcı olmak yerine üzerine gidiyorsun. Aynı şey senin için de geçerli Cansu. Annenle konuşurken lütfen üslubunuza dikkat edin.
O bana üsluplu konuşsun, ben de konuşurum. Ben anne bile demiyorum çünkü. Benim çocuklarım daha fazla ağzına almasın. Alamaz, hakkı yok.
Bir şey söyleyeceğim. Yani eğer başvurmasaydı otizmli çocuğun senin bulunduğun şartlar ve koşullarda sen de annen senin götürdüğü gibi sen mekanları mı götürecektin yani?
Çok güzel bakıyordum kızıma. Hayır, götürme.
Dayak yediyecek.
Kimsen yok ki.
Kapısından bile çok da güzel bakıyordum ben kızıma.
Çocuk konuşamıyor. Bütün gün dayak yiyordu.
Kim atıyor sevgili?
İlkay atıyor efendim, İlkay.
Ben senin kadar yalancı bir insan görmedim.
El yazısını alır mısınız Didem Hanım Cansu'nun?
Peki o yazısı ekranlara bir gelsin arkadaşlar. Bu yazı Cansu'nun, sevgili Cansu'nun yazısı mı değil mi bakalım.
El yazısını alın efendim.
Tamam. Bir